Bu mekanın sessiz sakinleridir bu tablolar. Huzur veren görüntüsüyle eskilere götürür insanları. Fıstık ilham verir cıvıl cıvıl sesiyle muhabbetlere. Camekan içine hapsolmuşun hüznünü hala üzerinde barındıran bu nesneler bize maziyi de hatırlatmaktan geri kalmıyor. Köşede duran kitaplar eskiden buraya gelenlerin ellerinde can bulurken şimdilerde tozlu rafları süslemeye bırakılmış durumda. Şu ayna kaç kişiye geçen yıllarını anımsatmıştır, kim bilir. İşte İsmet Usta. Ağaran saçları ocağın başında geçen ömrünün resmidir adeta. Bu da bizim Muzaffer. Dükkanımızın eli ayağı, geleceğin İsmet Ustası. Ben mi kimim? Esnafın dert masasında yerimi alırken, sevinçlerine de yudum yudum eşlik ederim. Çayla buluşmak için sabırsızlanan esnaf içindir bu hummalı çalışma. Ve yolculuk başlıyor. Şu ayakkabıların dili olsa da konuşsa, akıp giden zamana karşı direnmeye çalışan şu emektar makineyi, alından akan terlerin nasıl ekmeğe dönüştüğünü. İkinci durağımız Mehmet amca.
Meslek hayatında 50 yılı deviren Mehmet amca gülerek anlatıyor mesleğe nasıl başladığını.
Orada makinenin içine oturdum, dayım oturma dedi. O arada elime makine battı, iğne battı. İğne batınca ben terzi oldum.
Artık her şeyin makine olduğunu, eski ısmarlama terzilerden kalmadığını anlatıyor. Parmağındaki yüzüğü göstererek her terzinin bilemeyeceğini ekliyor. Yaptığı her iş elinin emeği, gözünün nuru adeta.